Organik Yaşam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bir ay önce ahşap saksımızın videosunu paylaşmıştık. İçine patatesleri ekip o şekilde bırakmıştık. Devamını da görmek istiyordunuz ama devamında bir sürpriz yapacaktık. Şimdi o sürprizin ne olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar belirli boyutlara geldikten sonra patateslerimiz boğaz doldurduk diplerine ve daha sonrasında da biraz büyüdüler. Çiçek açmadan önce topraktan on santim üzerlerinden patatesleri budadık ve buralara arkadaşlar domates aşıladık. Bakın. Bunlar bizim domateslerimiz. Domatesten aşağıya geliyorsun. Bakın aşağıda patates var. Yandan hatta sürgün atmış. Buradan burada da aşı yerimiz var. Şimdi bu işlemi de nasıl yaptım? Arkadaşlar aşağı yukarı patatesle domatesin aynı kalınlığa gelecek şekilde ayarlamanız gerekiyor. Domateslerimizden obur dallardan yaprakla gövde arasında çıkan sürgünlerden aldık ve buralara yarma aşı uyguladım arkadaşlar. Yarma aşıda da önemli olan şeylerden biri çok keskin bir bıçak kullanmanız gerekiyor. Artı ter, temiz olacak. Eğer yapabilirseniz jiletle, yoksa da temiz yeni bir makit bıçağı ağzıyla bu işlemi yapabilirsiniz. Anacımızı yarıyoruz arkadaşlar. Ee, bu aşılayacağımız çeliği de o yarığa uygun bir şekilde üçgen bir kesim yaptıktan sonra içine koydum. Streç folyo ile sardık arkadaşlar ve sağlam olması için de destek çubukları kullandık böyle. Direktmen sararsanız rüzgarda ilk başta düşüyorlar, devriliyorlar.
Bir gün sonrasında bu yapraklarımız tamamen aşağıya doğru asılmışlardı. Ee, yani sanki aşılar tutmamış gibi görünüyordu. Ama ikinci, üçüncü günden sonra canlanmaya başladılar ve tekrardan şuradaki gördüğünüz hallere geldiler. Şu anda tam bir hafta geçti. Bir hafta içerisinde de artık yeni yeni sürgünler de atmaya başladılar. Bakın çiçekler oluşmaya başladı. Bakalım bu çiçeklerde meyve tutumu olacak mı? Onları da merak ediyorum. Burada da arkadaşlar kapağımız var. Şimdi ahşap saksıda sormuştunuz bu kapak neden diye. Neden böyle bir kapağa ihtiyaç var? Şimdi üstte domatesler olduğunda aşağıdan da patates oluşumu olmuş mu bunu inceleyebilmek için bir, böyle bir kapak sistemi yaptım. Arkadaşlar sizin de böyle saksılarda veya tarlanızda çiçeğe durmamış patatesleriniz varsa siz de bu şekilde aşılama yapabilirsiniz. Şimdi diyelim aşılama yaptınız ve aşılama tuttu. Bundan sonra da yine bakımlarımız var. Bakın patates sürekli yeni sürgün yapma eğiliminde. Gücü domatese vermesi için bu sürgünleri alacaksınız. Bakın şöyle diplerden bu sürgünleri koparın arkadaşlar. Eğer koparmazsanız gücü domatese değil tekrardan patatese verecek. Patates yapraklarını büyütecek. Arkadaşlar şimdi şuradaki streç folyoyu bir açmaya çalışalım. Bakalım bitkimiz e, o şeyi, yarayı onarmış mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitkimiz kendini çok güzel bir şekilde onarmış. Bakın tutum gerçekleşmiş. Ama şu anda tam yüzde yüz olmadığı için e, tekrardan saracağım ben burayı. Diğerlerini açmayacağız. Bir hafta daha bekledikten sonra tüm bantları açmayı düşünüyorum.
Bakın şöyle yandan da göstereyim. Şu arka tarafı da gösterelim size. Bakın arkadaşlar, burada küçük küçük kökler salmış bitkimiz. İşte bu köklerle birbirlerine kaynıyorlar. Gerçekten muhteşem bir şey ya. Evet arkadaşlar, videom bugünlük de bu kadar. Açıklamalar kısmına bırakacağım İnstagram adresinden beni takip ederek gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Umarım yaptığım çalışma hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda üst taraftan domatesleri toplarken inşallah alt taraftan da patatesleri hasat edeceğiz. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.